Bugün burada bir kaybı konuşacağız. Aslında bir ölümden bahsedeceğiz. Ama ebeveynlerin ölümünden bahsetmeyeceğiz. Yaşayan, hayatta olan ebeveynlerinin yasını tutmaktan bahsedeceğiz. Neyden bahsediyorum? Aslında ebeveynlerimize dair zihnimizde kurduğumuz imajinasyondan, onları idealize ettiğimiz o imajın ölümünden, onu kaybetmekten bahsedeceğim. Kendini şöyle yapıyorken buluyor musun hiç? Ya ne zaman şu annem şu tavrını bırakacak? Ne zaman babam şu insan olmaktan vazgeçecek? Yeter artık bunların böyle olmasından bıktım. Ya da o kadar bunu yaparlar ki aslında bir tek şu eksik. Yani annem de şunu öğrense tamam olacak, hiçbir sorun kalmayacak. Babam aslında çok iyi bir insan ama bir de şunu yapsa, ben anlatıyorum o kadar bir anlasa beni, annem beni bir anlasa, artık bir ikna olsa, bir dese ki evet sen de haklısın, doğru söylüyorsun dese her şey tamam olacak, benim de içim rahatlayacak diyorken buluyor olabilirsin belki kendini ya da belki de özellikle kendini geliştiren, psikolojiyle ilgilenen, belki yaşadığın sorunlara dair e, anlam çabası içerisinde olan biriysen, araştırıyorsan, bir anlam bulmaya çalışıyorsan ebeveynlerine karşı zaman zaman daha da öfkelendiğini, onların çocukken sana karşı tavırlarından dolayı onlara bunu anlatma ihtiyacı içinde bulabilirsin kendini onlara dersin ki ya bak sen şunları şunları yaptın ve hala da bunları bunları yapıyorsun. O yüzden ben böyle oldum. O yüzden benim başıma şunlar geliyor. Bir kabul et. Bir de ki evet şu yüzden oldu ben de hatalıydım de ben de rahatlayacağım derken buluyor olabilirsin kendini. Burada aslında tam olarak benim vazgeçeceğiz artık kaybının yasını tutacağız dediğim şey bu. Senin ebeveynlerine dair zihninde bir imaj var. İdeal bir imaj bu. Ya anne dediğin şunu yapar, baba dediğin böyle olur. Ya bir anne çocuğuna şöyle yapar mı? Bir baba şunları söyler mi? Dediğin ve o imaja dönüştürmeye çalıştığın ebeveynlerin, gerçek hayatta ebeveynlerin. Dolayısıyla aslında iki şey var ebeveynlerin söz konusu olduğunda, senin onlarla olan ilişkinde. Bir, senin zihninde yarattığın o ideal ebeveyn imajı, senin ebeveynlerine dair. Bir de gerçekten ebeveynlerin. Ya bir de annen var. Ya bir anne şunu yapmalı ya, insan böyle yapar mı? Anne şunu söylemeli dediğin noktada bir de annen var orada. Dönüp bir de anneye bakmak gerekiyor. Yani annen o, o insan mı? Ya da ona yakın görünüyor mu? Ya da öyle olabilecek gibi görünüyor mu? Belki gerçekten öyle olmalı. O melimalı malı cümlelerinde söylediğin gibi. Belki gerçekten öyle olmalı. Belki doğrusu budur dediğin şey gerçekten de doğrusu öyledir. Ama bir de gerçek var. Yani bilmiyorum kaç yaşındasın ve belki de kaç yıldır e, yıllardır bunu değiştirmeye dönüştürmeye çalışıyorsun ebeveynlerine dair ama bir bak bakalım olacak gibi de görünüyor mu? Aslında bu ebeveynlerimize dair zihnimizde kurduğumuz imaj çocukluktan gelir. Şöyle bir düşünürsen fark edersin aslında biz çocukken çok küçücükken çok yetersizken ebeveynlerimize bakışımız onlar böyle ilah gibi neredeyse değil mi? Onları böyle bir şey gibi görürüz, değil mi? Bizim yapabileceklerimizin çok daha fazlasını yapabilecek kapasiteye sahipler çünkü. Yani ben kendi yemeğimi, yemeğimi pişiremiyorum. Bu insanlar hem kendi yemeğini pişiriyor hem bana bakıyor. Konuşabiliyorlar, bir şeyleri halledebiliyorlar, beni koruyorlar değil mi? Bir sürü şey yapıyorlar. Ve bu insanlara karşı bakışımız işte anne yalan söylemez, baba yalan söylemez, anne her şeyi bilir, baba her şeyi bilir değil mi? Onları böyle mükemmel bir şey gibi görüyoruz. Biz yetersiz ya bazı noktalarda, çocuk olarak yetersiziz ya. Onları da yeterli görüyoruz ya sanki onlar da mükemmel gibi görüyoruz. Halbuki e, baktığımızda aslında onların bir insan olduğunu artık bir yetişkinsek bizim gibi bir insan olduğunu fark edemeyebiliyoruz yetişkin olsak bile. Şöyle şeyleri belki e, görmüşsündür internette yazılır orada burada işte annem 30 yaşındayken işte ben atıyorum 10 yaşındaydım ya da işte ben 7 yaşındaydım her neyse. Ve sanki annem bana böyle her şeyi halleden kocaman bir insan gibi gelirdi. Oysa ben şu an 30 yaşındayım yani annemin yaşındayım, o zamanki yaşındayım ama kendime bir bakıyorum. Hiç de anne olacak gibi görmüyorum, hiç de bütün bu sorumlulukları alacak gibi görmüyorum. Ben hala atıyorum, çizgi film izliyorum değil mi? Böyle şeyler çok konuşulur. Tıpkı bunun gibi çocukken oradan bakışımız çok daha başkadır. Bambaşka bir dünya zannederiz ve aslında farkında olmadan ve çok doğal olarak da bazı roller, bazı beceriler atfederiz. Ama sorun şurada yaşanır yani o zaman için sorun yokken bugün yetişkin olarak hala ebeveynlerimizden o mükemmel insan olmaları, o mükemmel ebeveyn olmaları için beklentiye girdiğimizde sorun orada yaşanır. Çocukken bunu şöyle deneyimlemiş de olabilirsin. Belki çok üzülüyordun çeşitli sebeplerden dolayı, ebeveynlerinle olan ilişkilerinden dolayı. Ve belki bunun hayalini kuruyordun değil mi? Bunun fantezisini kuruyordun. Bir gün annem tam da benim istediğim gibi bir anne olacak. Belki benim saçlarımı okşayacak. Tam, belki de bana istediğim şeyleri söyleyecek. Belki babam bir gün gözlerimin içine bakacak, tam benim istediğim gibi benimle oynayacak değil mi? Belki babam çok yoğun, hiç evde bile değil. Bunun fantezisini, bunun hayalini kurmuş olabilirsin bir çocuk olarak. Ve bir gün olacak fantezisidir bu. Bir gün olacak. Hangi gün? İşte hala o fanteziye tutunuyor olabilirsin bir yetişkin olarak. Hala şu inanışın vardır. Annem bunu yapacak ya, yani bir gün olacak. E şunu değiştirse olacak aslında ama değiştirmiyor işte. Esas konu o. Yani esas sorunun yarattığı kısmı değiştirmiyor. Çünkü aslında değiştirir veya değiştirmez. Onu, onu kestirmek çok zor. Ona bakmak, ona göre hareket etmek çok zor. Ama şuna göre hareket etmek çok daha kolay. Bizim ebeveynlerimize dair atfettiğimiz o inanışları inanışlardan vazgeçmek. Ebeveynlerimizin artık o insanlar, o benim, benim zihnimin içindeki benim fantezisini kurduğum insanlar olmadığını, kanlı canlı karşımda duran insanlar olduğunu, çocukken o zannettiğim çok güçlü, her şeyi halleden, çok e, büyük şeyleri becerileri olan insanlar olmadığını, dümdüz insan olduğunu ve bazı eksiklikleri olduğunu fark edebilmek. Ancak böyle olursa ben ebeveynlerimle Belki şu ankinden iyi bir ilişki kurabilirim yani amacımız onlarla illaki iyi bir ilişki kurmak için bu gereklidir. Bunu olursa kesin iyi ilişki kurarız gibi bir yerden değil ama başka yolu da yok. Eğer bir ilişki kuracaksak hala bunun fantezisini devam ettirerek onlarla iyi bir ilişki kurmamız mümkün değil. Çünkü aynı sayfada değiliz. Yani ebeveynlerim burada bir yerde ben onları bambaşka bir yere bakarak o kılıfın içine sokmaya çalışıyorum. Bunu şöyle düşünebilirsin aslında yetişkin ya ebeveynler de bunu çocuklarına yaparlar. Nasıl yaparlar değil mi? Benim çocuğum şöyle olmalı. Benim çocuğum böyle olmalı. İşte niye 90 aldın? 100 alacaktın. İşte bence şunu yap değil mi? Diretirler. Ama ben çocuk olarak onu istemiyorum. Doktor ol. Neden bu senin için daha iyi? Öyle olmalı. Ama ben işte atıyorum ressam olmak istiyorum. Şimdi baktığımızda bunu yapan ebeveyn de çocuğun kötülüğünü istemiyor sonuç olarak. Neden bunu yapıyor? Çocuğuna dair bir ideali var değil mi? Çocuğunu bir ideal bir yere koymuş, idealize etmiş ve onu onu uydurmaya çalışıyor. Aslında ebeveynin yaptığı da tam olarak bu. Benim çocuğum burada, benim çocuğum ne istiyor, ne seviyor demeden belki benim çocuğum yetenekleri ressam olmaya yatkın, bunu istiyor, değil mi? Buna dair hevesi var. Bunu görmeden o ideale bakarak çocuğunu da o ideale uydurmaya çalışıyor. Tıpkı bunun gibi orada da mesela o çocuk şöyle hissediyor kendini. Babam beni buna zorluyor. Babam beni bunu yapmaya zorluyor. Ben bunu istemiyorum ki gibi, değil mi? Aynısı ebeveynlere yapılan şey aslında. Bunu yap, bunu yaparsan doğru, ben bunu yaparsan ancak kendimi iyi hissederim diyerek onu belli bir kalaba sokmaya çalışmak. Aslında o umudu tutmak, orada bir yerde tutmak bizi sürekli acı çekmeye yeter değil mi? Çünkü ebeveynin ideali yani o ideal ebeveynim var bir de gerçek ebeveynim var. O iki o makas çok açıksa onun arası her ben gerçek ebeveynimle yüzleştiğimde benim annem babam bu diyemediğim için Acı çekerim. Sonra bir de bunu kişisel algılayabilirim. Yani annem benim istediğimi bak defalarca söyledim, hala aynısını yapıyor, yapmaya devam ediyor. Bir insan bu kadar mı umursamaz? Belki orada farklı dinamikler olabilir. Yani sen onu bir kalıba sokmaya çalıştığın için o da direnç gösteriyor olabilir. Tıpkı doktor ol denmesi gibi, değil mi sana? Orada böyle bir direnç oluyor olabilir. Ya da kapasite bu kadar oluyor olabilir. Annenin gerçekten hani kapasitesi buna yetmiyor olabilir. Öyle değil mi? Bazen de bir bakıyor olmak lazım yani gerçekten anneme babama böyle bir kapasite var mı? Herkesin her şeye kapasitesi olmayabiliyor ne kadar uğraşsak da. Dolayısıyla onu bir yere bir kılıfı uydurmaya çalışmak sadece kendimize acı çektirebiliyoruz böyle bir durumda. O yüzden o ideali bir kenara bırakmak ve gerçekle yüzleşmek. Ya benim annem ve babam bu. Benim onlardan alacaklarım bu. Belli ki bunca yılda böyle oldu. Ben bugün bu halimle onlar da bu haliyle neyi ne kadar kabul edebiliyorum? Bu haliyle ne yapabilirim? Değil mi? Durumu böyle. Oturup gerçekçi bir şekilde bakıp kabullenmek. İşte orada da bir yaz süreci oluyor. Neden? Çünkü benim yıllarca inandığım ve beklediğim bir şey var, değil mi? Bir gün olacak, bir gün olacak. İnandım, hayal ettim, bekledim, o umudu korudum ve artık olmayacağını kabul ediyorum. Onu bir kenara bırakıyorum. Bunun yası, bunun üzüntüsü olmayacaklar. Ve sonra yeniden bir ilişki kuruyorum ebeveynlerime. Bu olduktan sonra üzüldüm, biraz öfkelendim belki. Dedim ki neden ya, neden olmuyor? Başkalarının annesi oluyor işte, neden benim annem olmayacak? Neden onlarla böyle bir ilişkim olmayacak diye. Bunu öfkelenmek, üzülmek, acısını çekmek ve sonrasında da Belki de o haliyle yeni bir bağ kurabilmek. Ancak böyle bunun kapısı açılır. Bu gerçekle yüzleşmek gerçekten kolay değil. Ee, bunun fantesini devam ettirmek zaten alışkın olduğun bir şeyse, yıllardır bunu devam ettiriyorsan, bu böyle gerçekten senin konfor alanın gibi olur. Ve bu alışkanlığı belki başka ilişkilerinde de devam ettiriyor olabilirsin. Buna bir bak, bu önemli bir konu. Atıyorum bir iş ilişkisinde, sen e, patronundan ya da iş yerinden memnun değilsin ama bu böyle yıllardır böyle ve bir umudu koruyorsun. Değişecek ya, olacak, düzelecek. Dur bakalım işte bir yılbaşı gelsin de, yılbaşı geçti. Dur bakalım işte bir şu olsun da, bir şöyle bir dönem var. O dönem bir geçsin de, bakalım işte göreceğiz diye diye belki sen de kendini orada e, yıllarca bulunurken görebilirsin. Orada kalmış olduğunu fark edersin. Bir bakarsın yıllar geçmiş, ne değişen bir şey var. Gerçekten değişecek bir durum da yok. Dolayısıyla kendini böyle ilişkilerde de bulabilirsin. Bu idealizasyonu yapıyorsan başka ilişkilerde de bunu yapıyor olabilirsin. Ve maalesef bir umudun arkasına tutunarak onun yasını tutamadığın için, ondan vazgeçemediğin için hiç istemediğin yerlerde, hiç istemediğin şekillerde bulunmaya devam ediyor olabilirsin. Bir gün değişecek umuduyla, bir gün değişecek inanışıyla. Dolayısıyla böyle umudun varsa... Bir dönüp bak lütfen olur mu? Bir gün ya, bir gün diye diye nelerin peşinden yıllardır gidiyorsun. Şimdi ebeveynlerinle ilgili e, bu yüzleşmeyi yaşamak için şöyle bir şey yapabilirsin. Eline bir kağıdı, bir kalemi alırsın ve oturursun. Öncelikle değişmesini istediğin neler varsa, rahatsız olduğun neler varsa onları bir güzel yazarsın. Ondan sonra umut ettiğin ne var? Yani sen anneni babanı neye ikna etmeye çalışıyorsun? Ya annem şunları söylemeyecek, annem şunları yapacak. işte annem daha anlayışlı olacak. Annem beni düzenli arayan bir anne olacak. Daha ilgili bir anne olacak. Babam işte bana daha şefkatli konuşacak. Beni anlayacak. Ben ona derdimi anlattığımda beni dinleyecek. Atıyorum şu an. Ya da işte bana maddi olarak destek olabilecek bir baba olacak. Atıyorum vesaire. Neye zorluyorsun ve yani neyi sürekli çatışırken buluyorsun? Belki laf sokar, sokarken de kendini bulabilirsin onlara karşı değil mi? Böyle eh sen de şöylesin ya böyle yapıyorsun ya, e tabii sen şöylesin, şunları yaparsın ya gibi gibi böyle hani hazmedemediğin ve sürekli çatışarak bir şekilde onlara e, yaptırmaya çalıştığın ne var? Bir de bunları yaz. Bir de bunların karşısına ebeveynlerini yaz. Olur mu? Böyle sanki ebeveynlerini bir üçün, ya bir hiç daha, daha önce tanımadığın birisi gibi. Mesela anneni ismiyle yaz. İşte de ki Ayşe şu yaşında bir geçmişini yaz, şunları yaptı, şöyle şeyler yapar, şöyle bir insan, özellikleri bunlardır. Babanı da yaz, nasıl bir insandır. Sonra onların yıllarca seninle olan ilişkilerinde neler olduğunu, ilişkilerinizde e, nasıl davrandıklarını bir yaz. Ve bir karşılaştır, bir bak bakalım. E, zaten annene, işte Ayşe babana, işte Ahmet diye yazıp baktığında böyle bir uzaklaşmış olacaksın ve daha net daha geniş bir perspektifle bir şeyleri görebilmiş olacaksın. Sonra fark ettiysen bunları bunun yasını hemen yaşamak kolay değildir. Bunlardan hemen vazgeçemeyebilirsin. Yani çok kolay değildir o. Tamam vazgeçtim artık. Bundan sonra istemiyorum annemden bunu. Diyemeyeceksin zaten zamanla olacak bir şey ama bunları yaşarken belki bir desteğe ihtiyaç duyuyor olabilirsin. Belki aynı süreçte yaşayan çok güvenli bir arkadaşın varsa onunla bu ihtiyaçlarını paylaşıyor olabilirsin. Psikolojik destek alabilirsin. E, bu süreçlerden geçen, geçmiş, belki işte dönüşmüş bu anlamda birileri varsa onlarla konuşmak sana iyi gelebilir. Böyle podcastler, e, böyle videolar varsa onları dinlemek de iyi gelebilir. Çünkü yalnız değilsin, çünkü bunu yaşayan çok fazla insan var. Dolayısıyla e, bu süreç birazcık böyle uzun, yayılmış e, ve kendine özgü bir süreç. O kadar kolay olmayacağını bilmek de önemli. Son olarak şu da kıymetli bence. Şimdi annenden, babandan istediğim ve illa ki şunu yapsınlar dediğim bir şey var ya, orada bir ihtiyaç var. Senin bir ihtiyacın doyurulmamış. Hangi ihtiyaç o? Onları da yaz mutlaka bir kenara. Belki işte görülme ihtiyacı. Ben hiç görmüyorlar ki, görülmüyorum, dinlenmiyorum, duyulmuyorum gibi hissediyorum. Bunu istiyorum annemden, bunu istiyorum babamdan ama olmuyor bir türlü. Bunu fark et, bu ihtiyacını fark et olur mu? Bununla neler yapabilirsin bu ihtiyacını ya da destek ihtiyacı belki. Seni yeterince desteklemediklerini düşünüyorsun. Desteksiz hissediyorsun kendini. O ihtiyacını da yaz. Bu ihtiyaçlar çok önemli ve bu ihtiyaçlarını nasıl doyurabilirsin? onları olmadan çünkü eğer bir yetişkinsen mutlaka mı mutlaka bunun bir yolu var. Artık yetişkin olduğumuzda ebeveynlerimizle iki yetişkin ilişkisi kurarız muhtaç değilim. Tek başına yani tabii ki ihtiyacım var onlara. Tabii ki olsa daha iyi olur ama bağımlı değilim. Onlar olmasa da hayatta kalabilirim değil mi? Zaten olabiliyor günün birinde. Hayattan göçüp gidiyorlar ve yalnız kalıyoruz. Dolayısıyla o ihtiyaçlarımızı bir şekilde doyuruyoruz bir yetişkin olarak. Bunların yolunu aramak da önemli. Şimdilik paylaşacaklarım bu konuda bu kadar. Merak ediyorum bunu dinlerken neler hissettiğin, aklından neler geçti, kalbinden neler geçti. Benimle paylaşırsan çok sevinirim. Eğer podcast olarak dinliyorsan Instagram'dan bana yazabilirsin ya da YouTube'dan izliyorsan yorum bırakabilirsin. Şu anlamda da çok seviyorum özellikle yorumları. Bu videonun altına mesela aynı şeyleri yaşamış insanlar yazıyor ve ben şunu çok görüyorum. Birbirlerine destek oluyorlar, tavsiye veriyorlar. Birbirlerine böyle neler yapabileceklerine dair şeyler paylaşıyorlar. Bence bu çok kıymetli bir şey. Öyle birilerine ulaşabiliyor olmak, erişebiliyor olmak. O yüzden de geri dönüş almayı çok isterim. Umarım bir sonraki konuşmada görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.